Valide Sultanımız der ki...
Ne buyurmuş validemiz?
Sizin saraydan ayrılacağınızı bize tebliğ etti.
Ne demek bu? Ne ayrılması?
Sizin için hünkârımızın Beykoz'daki av köşkü tahsis edildi. Bundan böyle Mihrimah Sultanımızla birlikte orada ikamet edeceksiniz.
Anne nereye gidecekmişiz?
Sultanım müjde. Öyle bir şey duydum ki.
Hayırdır inşallah.
Hürrem Hatun saraydan kovuldu. Beykoz'daki av köşküne gönderiyorlarmış onu.
Kulaklarıma inanamıyorum. Doğru söyle. Bir hata olmasın.
Daye Hatun Sümbül'e emir verirken duydum sultanım.
Ne olmuş peki?
Ben de henüz bilmiyorum.
Valide Sultanımıza kafa tutarsa olacağı budur.
40 yıl düşünsem aklıma gelmezdi bu.
Kim verdi ona bu aklı? Merak ettim doğrusu. Gel Mahidevran.
Validem, ben bir şeyler duydum ama.
Hürrem'i diyorsan doğru. Yarın sabah gidiyor. Bundan böyle adımını bile atamaz hareme.
Size yine bir saygısızlık mı yaptı yoksa? Sultanım, hoş geldiniz.
Mahidevran. Hoş bulduk.
Olup biteni duydunuz mu?
Az evvel söylediler. Hürrem hadise çıkarmış yine.
Hem de nasıl. Kendi eteğine bastı yine. Bu kez düştüğü yerden kalkamaz.
Mesele neymiş? Öğrenebildin mi?
Kardeşlerimle gidecek mi?
Sadece Mihrimah.
Annelerini özlemeyecekler mi?
Sen bunları düşünme aslan parça.
Kardeşlerim için çok üzülüyorum.
Üzülme annesinin bir tanesi. Ben seni hiçbir zaman bırakmayacağım. Hep yanında olacağım.
Sultanım,
Gene ne oldu?
Sümbül Ağa geldi. Hünkârımız sizinle görüşmek istemişler bu gece.
Mustafa, hadi odana. Gülşah, hemen hazırlanmam lazım. Kızlara haber ver, hamamı hazırlasınlar. Çabuk! Kıyafetim hazır mı?
Terzilere nefes almadan çalıştırıp hazırlattım sultanım.
Bu gece çok güzel olmak istiyorum. Zira bunun hasretiyle yandım tutuştum yıllardır. Rabbim şu zavallı kulunun feryadını duydu sonunda.
Ben de hep dua ettim sultanım. Nihayet bu kabus dolu yıllar sona erdi.
Güzel görünüyor muyum Gülşah?
Sultanım, güzel de ne kelime. Hünkârımız gözlerini sizden alamayacak.
Hürrem Hatun. Af dilemeye mi geldin yoksa? Boşuna uğraşma. Git eşyalarını topla. Evlatlarına sarıl, uyu. Malum bir ömür hasret kalacaksın onlara.
Sultanım, moralinizi bozacak ne dedi şimdi size?
Hünkârım.
Hoş geldin Mahidevran.
Seninle bir hususu konuşmak istiyorum. Mustafa'mın sünnet düğününü en ihtişamlı şekilde düzenlemeye karar verdim. Bu mevzuda senin de fikrini almak isterim. Ne vakit olmasını istersin?
Madem büyük bir düğün olacak, baharda olmasında fayda var. Malum, halkımız Mustafa'yı çok sever. Herkes gelsin. Her bey, her sancak katılsın. Şehzadelerin de sünnetini yapmak sizin iktidarınıza nasip olsun inşallah. Biz de ona göre hazırlıkları tamamlarız.
Âlâ, hiçbir masraftan kaçınma.
Mustafa'm çok mesut olacak.
Lakin şehzadelerim Mehmet ve Selim için de aynı hassasiyeti göstermeni isterim.
Merak buyurmayın. Annelerinin yokluğunu hissettirmem onlara. Hünkârım,
Hayırlı sabahlar.
size de. Uyumadınız mı hiç?
Uyku tutmadı.
Ben artık gideyim. Mustafa'm bekler.
Mahidevran.
Mustafa'mın senin gibi bir validesi olmasından ziyadesiyle memnunum. Bir derdin, bir sıkıntın olursa çekinme. Gel.
Hünkârım, benim sizin sevginizden, şefkatinizden mahrum kalmaktan başka derdim yok. Lakin sabırla ve tevekkülle beklediğimi bilmenizi isterim. Müsaadenizle.
Ne oluyor burada?
Helva dağıtılıyor.
Allah Allah. Kim öldü ki? Benim niye haberim yok?
Mahidevran Sultanımız emretmiş. Hürrem Sultan gidiyor ya, ona seviniyor belli ki.
Hı. Bas geri. Bas.
Він свою всіточину до гніздечка кличе. Ой, у гаю при Дунаю, там музика.
Sen kimsin ki be hatun? Senin hayatının benim için bir önemi var mı zannediyorsun?
Nigar Kalfa, duydun mu gebeyim?
Allah yardım et bana. Bir yol göster. İflah et, kurtar beni bu azaptan.
Nigar Kalfa.
Sultanım.
Putlara mı dua ediyorsun artık?
Haşa.
Seni hiç sevmiyorum Nigar. Ve zinhar güvenmiyorum. Malum, Hürrem'in can yoldaşısın. Yaptıklarını unuttum sanma. Burnundan fitil fitil getireceğim. Tıpkı Hürrem gibi. Sürgünlerde yoksulluk içinde gebereceksin.
Ben geldiğinizi haber vereyim.
Lüzum yok.
Mahidevran,
Sultanım,
ne çabuk aldın haberi.
ne haberi? Ben siz gelmeyince merak ettim.
Biraz rahatsızlandım da.
Eyvahlar olsun. Neyiniz var?
Halsizlik var. Baş dönmesi var. Yakındır midem de bulanmaya başlar.
Yoksa?
Gebeyim.
Duyduklarım doğru mu sultanım? Şükürler olsun Rabbim duydu sesinizi.
Amin. Ben de yeni öğrendim. O yüzden gelemedim.
Sultanım, bir isteğiniz var mı?
Mahidevran,
Yok hayır.
çekilebilirsin.
Derhal bir nazar boncuğu takın sultanım. Malum, sarayda bir uğursuz dolaşıyor.
Ne demek o?
Nigar Kalfa.
Ne olmuş Nigar Kalfa'ya?
O ne zaman buraya, sizin hizmetinize gelse bir felaket oluyor. Bence uğursuz o hatun. Bakışı, duruşu bir tuhaf. Lanetli gibi sanki. O burada sizinleyken içim hiç rahat değil sultanım. Validemizle birlikte gittiğinizde İbrahim Paşa'mız kovdu onu. Sordum, sual ettim. Sebebini öğrendim.
Neymiş?
Paşamız da bütün bu olup bitenlerden onu mesul tutuyormuş. Eğer vazifesini yapsaydı bu felaketler yaşanmayacaktı belki de.
Boşuna günahını alıyorsun. Nigar Kalfa çok sadık bir cariyedir. Benim itimadım tam. İbrahim Paşa kızmış olabilir. Zira çok kötü şeyler yaşadık. Biraz da ben sebep oldum buna.
Siz yine de beni dinleyin sultanım. Uğursuz o hatun. Bütün felaketleri üzerine çekiyor. Gönderin gitsin. Rabbim size tekrar bir evlat bağışladı. Onu gözünüzden bile sakınmalısınız. Hem gönderin dediysem sokağa atacak değiliz. Yaşı geldi geçiyor. Münasip bir eş bulup evlendirelim. Ne dersiniz sultanım?
Bilmiyorum. Kendisi ister mi acaba?
Neden istemesin? Haremde solup gidecek yoksa.
Haklı olabilirsin Mahidevran. Ama önce münasip bir talip bulmak lazım. Rahat etsin isterim.
İstediğimiz talip ayağımıza geldi. Nasıl efendim?
Nigar Kalfam.
Buyurun Nasuh Efendi.
Paşamız buradalar mı?
Erkenden Topkapı'ya gittiler.
Birkaç çizim istemişlerdi benden, onları getirdim. Zahmet olmazsa kendilerine verirseniz.
Elbette. Ben masasına bırakırım.
Validem.
Mahidevran, biz de sünnet hazırlıklarını konuşuyorduk.
Daha evvel de uğradım ama istirahatte dediler.
Bir şey mi oldu?
Hatice Sultanımızın sarayına gittim bugün. Hayırlı haberi benden duyun. Sultanımız gebe.
Ah, ne hoş. Hayırlı haber veren hayır bulsun.
Hünkârımız burada değiller sultanım.
Nerede?
Av köşküne gittiler.
O Hürrem olacak yılan yine bir işler karıştırıyor validem. Adım gibi eminim.
Nenni desem uyur mu
Üstüne güller gelirim ola. Benim yavrum büyür ola. Nenni nenni be kuzum nenni.
Gülah.
Sultanım.
Yüzün gülmüyor kaç zamandır. Hürrem'in yasını mı tutuyorsun hala? Çok mu üzüldün?
Üzülürüm elbet. Hiçbir sultanımın böyle bir menfur hadiseyi yaşamasını istemem. Gerçi hünkârımız dün geceyi av köşkünde geçirmiş dediler ama belki de affedilmiştir.
Gülağım, cami duvarını pisliyorsun. Haberin yok.
Yürü git, asabımı bozma benim. Yürü. Sarı çıyan. Sanki sana sorduk.
Kızlar! Yine mi çene yapıyorsunuz siz? Vallahi iplikçi kadının mabadı gibi çak çak ötüyorsunuz.
Duymadın mı ağam? Hürrem Sultan öldü diyorlar.
Nasıl? Öldü mü? Allah'ım.
Ağam, ağam iyi misin ağam? Ağam iyi misin? Ağam?
Allah rahmet eylesin.
Amin. Çocuklar nasıl? Duymadılar inşallah.
Hepsi uyuyorlar sultanım. Bir şeyden haberleri yok.
Yazık. Daha çok küçük hepsi.
Ne malum öldüğü? Kayıp demişler.
Validem.
Hatice'm, kızım. Sen niye geldin gecenin bu vakti?
Duramadım yerimde. Bir haber var mı?
Yok, bekliyoruz.
Evlatlarına yazık. Sağ salim bulunsun inşallah.
İnşallah.
Amin. Bunu yapanlara, yaptıranlara Allah cezasını tez zamanda versin.
Vallahi de geldi.
Bismillah.
Derhal hekim çağırın.
Şu andaki Hürrem Sultan mıydı? Galiba.
Dokuz canlı mübarek. Yine geldi.
Süleyman. Neredeyim ben?
Yanımdasın, evindesin.
Beni ölümün elinden aldın. Süleyman, duydun beni.
Valide Sultanımız geçmiş olsuna gitmiş. Hatice Sultanımız da gidecek. Sizin de orada olmanız icap etmez mi sultanım? Size laf gelmesin diye söylüyorum.
Nasıl bir kadın bu? Hiçbir şey tesir etmiyor. Yine kuruldu baş köşeye.
Bu işte bir iş olduğunu düşünüyorum. Belki de sadece saraya dönmek için oynadı bu oyunu.
Her şeyi beklerim o yılandan.